Arkadaşlar Harput Dibek Kahvesi Elazığ'ın yöresel markalarından birisi. Türkiye'de en çok bilinen markalardan, kahve markalarından birisi oldu artık. Elazığ merkezde, bilginiz olsun. Burada hemen şimdi fiyatlarını alacağız. Söyleyin abim.
yetmiş T L.
Evet.
Menengiç kahvemiz var.
Meşhur olanlardan.
Evet, e, o da Elazığ yöremize ait. E, yağlı bir kahve türü. O da yetmiş T L.
Evet. Kutu var hediyelik.
E, şöyle kutularımız var. Kutu hediyeli olanlar yüz T L.
He, kutuda olduğu için fiyatı birazcık yüksek.
Gramajı da yüksek. E, yüz elli T L.
Şu da bakın menengiçin kutu şeklindeki diğeri.
iki yüz T L.
Bu da iki yüz T L.
Evet.
En çok hangi boy gidiyor abi?
En çok orta boy gidiyor.
Bu hediyelik.
Hediyelik yarım kiloluk paketlerimiz en çok satılan, tercih edilen türler.
Şimdi arkadaşlar bakın bir de hediyelik versiyonları var bu ürünlerin. Bakın kahvesi var, fincanı var, cezvesi var, e, altının tabağı var. Abi bu şekilde de satıyorlarmış. Onu da gösterdi. Ne kadar fiyat abi bunun?
üç yüz T L.
Bu üç yüz lira. Hemen değişik versiyonu var burada.
Evet, bu da beş yüz T L'lik
Sadece fincan takımı şeklinde. Bir de bunun beyazı var hemen yan tarafında.
hediyelik eşya.
Bir de şu var. Ben bunu çok beğendim. <laughs> Bu da mı beş yüz lira?
Evet, beş yüz lira.
Bunların ikisi beş yüz.
Evet.
Oo, çok güzelmiş ya gerçekten de.
iki yüz elli gram kahveli setimiz de üç yüz T L.
Bu en çok satılan bu galiba.
Evet, en çok tercih edilen bu cezvesi, e, Elazığ Kapalı Çarşı'dan.
Hatıra niyetine. Oo, işlemeli bakırı da var. Şöyle göstereyim. Yakın tam oraya.
Evet, bakır orijinal, orijinal bakır cezvedir.
Nostaljik amaçlı. Gayet güzel bir ürünmüş.